Hocam selam, video ve kanala hoş geldin. Son üç videoda <laughs> olduğu gibi çok farklı bir konseptle karşındayım. Çok uzun zamandır video atmadım. Çok uzun zamandır kameranın karşısına geçip konuşmuyorum. Bir sıkıntı olursa affola. Şimdi bu videoda ne konuşacağız? Videonun başında görmüş olduğun gibi oyun tasarımında altı ayı bitirdim. Yani oyun tasarımı sektöründe değil, oyun tasarımı bölümünde, dijital oyun tasarımı lisans bölümünde altı ayı bitirdim ve bu altı ayda neler oldu? Bu bölümde ne yapılıyor? Ben ne yapıyorum? İnsanlar ne yapıyor? Bunu anlatacağım. Biraz konuşacağız. İşin kısası içerik üreteceğim ve bu noktada sektörde en azından bildiğim kadarıyla benim ne yaptığım ve insanların ne yaptığı, nasıl bir sektör olduğu hakkında birazcık konuşacağız. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Şimdi e, oyun yapmak zor. Yani benim anladığım kadarıyla gerçekten zor. E, oyun yapma kısmından başlayacak olursam zor. Eğer oyun oynamayı ve girişimci, yani bir şeylere girişmeyi, bir şeyler üretmeyi seviyorsanız gerçekten çok eğlenceli bir bölüm. Çok tercih edebileceğiniz bir bölüm. Detaylıca araştırıp en azından. Şimdi en baştan ben bir başlayayım. E, ben bu videoları, Y K S videolarını çekmeye başladığım dönem iki bin yirmi üçün tercih dönemiydi ve çok güzel bir işe imza atmıştık. Tam tercih döneminde e, isabet olmuştu yani. Fakat sonrasında gel zaman git zaman bazı problemler oldu ve hatırlarsanız yine ilk konuğum olan Yunus Yet, yani sizin tanıdığınız son konuğum da oldu ve biz Y K S defterini böyle kapattık. Bomba bir işbirliği olmuştu gerçekten. Buradan çok sevgiler, çok selamlar. Bu dönem benim üniversiteye girmem benim tercih dönemimle beraber bayağı bir karıştı ve benim kariyerim bambaşka bir yere yöneldi. Zaten kariyerim YouTube değildi ama bu taraftan geldi, bu tarafa döndü biraz daha ve kariyerime, yani bölümüme çok odaklanmak istedim. Biraz içerik üretmeyi kestim. Zaten beni eğer çok eskiden beri takip eden varsa bilirler. Ben bir içerik başlatırım ve muhtemelen üç ay sonra bambaşka bir içerikle geri dönerim. Şimdi D O T bölümünü konuşacağız dedik. Dijital oyun tasarımı bölümüne komple D O T diyeceğim. Ben şöyle en yani sorulabilecek sorulardan başlayayım. Öğrenci neyi soracak bu bölümle alakalı? Çok yeni bir bölüm. Öncelikle onu söyleyeyim. iki bin on altıdan ilk Bahçeşehir Üniversitesi ve Bilgi Üniversitesi'nde açılıyor. Çok yeni bir bölüm. Ee, hala her şey net değil. Hala kimse tam olarak bir şey bilmiyor. Herkes çok farklı eğitim görüyor. Ama çok eğlenceli. İlk olarak bilgi gerektiriyor mu? Arkadaşlar hayır, gerektirmiyor. Niye gerektirsin? Siz tıp okurken anatomi bilginiz mi sorgulanıyor mesela? Çok saçma bir soru. Bana hep gelen soru bu yani. Ne demek abi falan. Yazılımda da böyle gerekmiyor arkadaşlar. Her şeyi içeride öğrenebiliyorsunuz. Kaç bin alıyor? En iyi tam burslusu Bahçeşehir olması gerekiyor. Bahçeşehir Üniversitesi olması gerekiyor. Tam burslu yirmi otuz bin civarlarında, yanlışım yoksa kontrol etmeden girmeyin. Buraya bir yere koydum zaten. En düşük sıfır burslu da üç yüz beş yüz bin arasında gidip geliyor. Yani öyle ütopik şeylerde değil. He, şöyle bir soru doğuyor. yirmi bine girsem D O T tercih eder miyim? Benim oyun yapma gibi bir isteğim varsa, ki bunu hani kimse de yok gibi düşünebilirsiniz ama o kadar fazla insanda var ki arkadaşlar yani.
Şimdi döndüm diğer soru. Bölüm dört senelik mi? Evet, bölüm dört senelik ve bölüm sayısal bir bölüm. Yani içiniz rahat etsin arkadaşlar. iki yıllık hiçbir işe yaramayan bir bölüm değil. Bana kalırsa bakın bunların hepsi öznel. Yani siz girdikten sonra bu çocuk böyle demişti gibi bir şeye düşmenizi istemem. Bunların hepsi öznel. Evet, şimdi devam ediyorum. Bölümde altı ayda neler yaptım ben biraz kendimden bahsedeyim. Şimdi ben bölüme girdim. Bizim zaten sektörden hocalarımız oluyor. Aslında bütün D O T fakültelerinde, yani D O T bölümünün hocaları sektörden. Yani eğer değilse tercih etmeyin o okulu zaten. Çünkü bizim bölümümüz gerçekten biraz daha böyle sektöre odaklı olmak zorunda. Çünkü oyun sektörüne nasıl girilir, oyun sektörü nedir sorusunun cevabı oyun yapmak arkadaşlar. Yani ben altı ayda bunu anlayabildim gerçekten. Bir şey yapman gerekiyor ve bu oyun. Nasıl girmek istiyorsun? Oyun yaparak. Tabii öğren, yani biliyorsan eğer. <laughs> Çok paran varsa bir ekip topla ama oyun yap. Ne olur yap. Ee, bu kafada işliyor. O yüzden sektörden hocalarınız olması hem sizin hem de sektör için çok önemli bir nokta bana kalırsa. Benim hocalarımdan öğrendiğim kadarıyla. Bir diğer nokta, kendimden bahsedecektim. Ekim ayında okulun başlamasıyla beraber e, biz sektörden bir ismin dersine girdik ve final projemizden bahsetti. Böyle oluyormuş <laughs> üniversitelerde ya da bizim bölümde bilmiyorum. E, final projemiz için bir ekip topladık işin kısası. Biz e, yapacağımız oyun hakkında konuşurken, ki bu oyunun da sadece yazılımı olmayacak. Pazarlaması, satış stratejisi, tüketicinin özelliklerine kadar her şeyini, yani oyun tasarımı da tabii buna dahil. Her şeyini biz yapacaktık. Bunu dokümante edecektik. Sunum dosyasıyla beraber sanki bir yatırımcı oyunu satıyormuş gibi satacaktık. Yani işin en eğlenceli kısmı burasıydı aslında. Bir şey oluşturuyorsun ve bunu satmanı istiyor. Sektör hocalığının önemi de bu zaten. Zaten orada bir yatırımcı gözüyle bulunuyor sana karşı ve belki bir gün beraber iş yapabilirsiniz ihtimaliyle bulunuyor. Her neyse. Bu projeyi konuştuk. Sınıftan kurduğumuz ekip arkadaşlarımızla beraber. Bu arada hiçbirimiz hiçbirimizi adam gibi tanımıyorduk bile. Bambaşka bir olaydı gerçekten. Yani o, o da çok ilginçtir. Kimse kimseyi tanımıyor ve bir iş yapmaya çalışıyorsun. Ne kadar ödev gözüyle baksan da aslında bu bir iş. Çünkü oyun yapsın. Bir şey tasarlayacaksın ve daha hiçbir şey bilmiyorsun. Tabii bu ekip kuruldu. on dört hafta boyunca alındı, yani derslere gidildi. Bir bambaşka yepyeni şeyler öğrendik. Oyun ona göre çok güzel bir hale geldi. Bu sürenin tam ortalarında bir yerde de biz yine bir hocamızın tavsiyesiyle dedik ki bir hani kuluçka merkezi varmış ve burası başvuru alıyormuş. Bağımsız, yani indie dediğimiz oyun ekiplerine dedik ki okey abi hemen gidelim. Bize hani hem ofis hem ekipman desteği veriyorlar ve bu bizim aşırı hoşumuza gitti. Tabii bu e, genelde yapılan bir şey oyun, indie oyun stüdyolarına. Bazı markalar, bazı şirketler, teknoparklar bunu yapıyorlar. Buna da inkübasyon deniyor. E, bağımsız oyun geliştiricilerine, bağımsız geliştiricileri destekledikleri bir program bu. E, biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kurduğu OGEM adlı e, inkübasyon merkezine sunuma gittik. Ve henüz hani ikinci ayımızdaydık yanlış hatırlamıyorsam. Henüz ikinci ayımızda olmamıza rağmen gerçekten güzel bir sunum yaparak ve oyunumuza da zaten çok güveniyorduk. En önemli noktalardan biri buydu yani bizim için. Oyunumuzu çok seviyorduk ve güveniyorduk. E, bu noktada OGEM'le beraber çalışmaya e, başladık.
Bir süre beraber çalıştık. Bizim çok sorunlarımız oldu. Çok tecrübesizce girilmiş, çok acemice hareket edilen ama hata yaptığımız için de, yani en azından kendi adıma hata yaptığım için de üzgün olmadığım bir deneyimdi. Ve bana çok fazla şey öğretti. Olumlu olumsuz çok fazla şey öğrendim bu maceradan diyeyim. Çok da güzel insanlarla tanıştım ayrıca. Sonrasında e, bu OGEM'le beraber, OGEM'in süresi yeni bitti bu arada. Biz bayağı bir şey öğrendik. Bayağı bir e, projeye nasıl çalışılır, proje nasıl ilerler, bir oyun projesi ne zaman biter, ne zaman demodeye çıkar falan filan bayağı bir şey öğrendik. Tabii bu oyunun çıkma süresi ertelendi. E, farklı mentörlerle görüşmelerimiz sonucunda, hocalarla görüşmelerimiz sonucunda biz bunu erteleme kararı aldık. Sonrasında zaten ekip içi çok fazla şey oldu. Bunlar YouTube'luk konular değil. Şimdi geliyorum devamına, yani kendimin devamına. İlk dönemin biterken, çok pardon. İlk dönemin biterken bir arkadaşım var okuldan, bana dedi ki benim de Dota okuyan bir arkadaşım var ve bir Game Jam'e gitmek istiyorlarmış. İşte seni de alalım, hani sen de gelmek ister misin? Tabii ki falan deyip biz böyle bir Game Jam yolculuğuna çıktık. Bu Jam'in videosu da kanalda var, şuraya bıraktım. Game Jam yolculuğuna çıktık. Global Game Jam'e katıldık Startgate merkezinde ve bana kalırsa, yani ki zaten bana kalacak, benim rotamı değiştiren event bu oldu. Yani gerçekten hem sektöre hem e, işlerime, yani ne yapmak istediğim noktasında bakış açımı değiştiren bu jam oldu açıkçası. Yani bunun Stargate ya da global olmasıyla bir şey yok. Bu jam oldu. Çünkü biz burada çok büyük bir başarı elde ettik bana kalırsa yine. Çünkü birinci sınıfız, Efe ile ben için konuşuyorum. Jam tecrübemiz, hiçbir oyun tecrübemiz bile yok. Bu e, tasarım olan, yani sadece sunum dosyası olan oyun dışında hiçbir oyun tecrübemiz yok ve bir noktada çıkıp orada en inovatif oyun ödülünü aldık ve bir oyunla aldık gerçekten. Bizi çok çok heyecanlandırdı ve L dört T olarak zaten bir sürü iş yapmaya da devam ettik o süreçten sonra. Aşağıdaki linkten ya da işte şuradan bir yerlerden itch nokta i o, yani oyunumuzu yüklediğimiz yere e, ulaşabilirsiniz. Bizi Instagram'dan takip edebilirsiniz çünkü oraya da içerik üretiyoruz. Devam ediyorum hocam. E, bunun sonrasında çok fazla jam'e katıldık, çok fazla oyun yaptık, çok fazla oyun konuştuk, çok fazla derse girdik, geçtik, kutu oyunu bile tasarladık. Yani bu bölümün belki de en iyi şeyi oydu. Yani evet, bilgisayar oyunu, mobil oyun, konsol oyunu yapabilirsin ama kutu oyunu da var. Yani ben en tatlı bulduğum kısım orasıydı. Bir kutu oyunu projemiz vardı ve çok da tatlı bir şey yapmıştık. Buraya yine fotoğraflarını koyarım. Çok eğlenceliydi bence. Daha sonrasında bu jam'e katıldığım ekiple yola devam ettim. Hala da ediyoruz yani. İşler burada biraz profesyonelleşti artık. Farklı şeyler konuşmaya başladık. Yine YouTube'un konusu değil. Fakat biz devam ediyoruz hala. Bu süre zarfında ikinci dönem başladı. Biz bu jam'lere falan giderken ikinci dönem başladı ve ikinci dönemde artık geçen dönem derslerimiz biraz daha pratikti, e, teorikti. Bu dönem biraz daha pratik. C Sharp, Unity, Godot Engine, e, bunlar oyun motorları. Buralarda oyun yapılabiliyor.
Oyunu yaptığımız uygulamanın adı Unity, Godot, Unreal Engine. Bunları öğrenmeye başladık. C Sharp yazılım dilini öğrenmeye başladık ve gerçekten çok iyi gidiyor. Hala da ikinci dönemdeyiz. Çok tatlı dersler, çok e, okey dersler. Teorik kısım size oyunun altyapısını anlatırken pratik kısım oyunu yaptırıyor. Ve teorik kısımdan aldığınız derin bilgi pratik kısımda sizin inanılmaz işinize yarıyor. Yani üstten bir göz olarak baktığınızda yaramıyor gibi gözükse de gerçekten inanılmaz yarıyor. Peki ben ne yapıyorum? Yani bu kadar konuştuk, gayet güzel <laughs> konuştuk, bu kadar şeyler denemişiz. Ben e, bu sektörde, bu alanda ne yapıyorum? Biraz buna değinecek olursam da e, üç D artist olarak şu an e, bulunduğum ekipte çalışıyorum. Yani bir oyun yapılacaksa şu an çevredeki modelleri, dolabı, ne bileyim yatağı, bilgisayarı ben modelliyorum. Çevre olarak biraz daha kendimi geliştiriyorum. Diğer arkadaşım o da modellemeci, o da karakterleri modelliyor. Yani şimdilik böyle gidiyor. Burada zaten şu anda çıkıyordur sağda solda yaptığım işler ve kendimi geliştirmeye çalışıyorum bu süre içerisinde. Yani durum bu şekilde. altı ayda kendimi geliştirebildiğim kadar geliştirdiğimi düşünüyorum. Bence geliştirdim. Bizim bölüm bu şekilde. Yani çok eğlenceli. Oyun seviyorsanız çok eğlenceli. Oyun sevmiyorsanız çekilecek dert değil. Hani <laughs> öyle söyleyeyim. Gerçekten herkesin belki de sektörle alakalı soruya verdiği ilk cevap şudur. Zor. Ne zor? E zor yani. Reddetmiyor. Ben böyle bilir kişi gibi konuştuğuma da bakmayın. E, altı aydır bu hani öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl yapılıyor, sektör nasıl ilerliyor falan ve gördüğüm kadarıyla zor abi. Ama çok eğlenceli. Yani eğlenebiliyor. Seviyorsan çok eğleniyorsun zaten. İşini sevgiyle yaparsan bence oyun da seviyorsan yani on numara sektör bence. Durum bu. Oyun tasarımında altı ay geçirdim. Bunları öğrendim. Bunları yapıyorum ve D O T böyle bir bölüm. Umarım bir nebze olsa dijital oyun tasarımı hakkında iyi bilgi verebilmişimdir. Biraz daha kendi yaptıklarımı anlattım ama zaten ortalama bir D O T öğrencisi bunları yapıyor ya da yapmaya çalışıyor. Sizin de bu tarz şeylere ilginiz varsa dijital oyun tasarımı hakkında yorumlarda mutlaka konuşalım. Bölüm çok yeni. Herkes ufak ufak şeyler biliyor bölüm hakkında ve bu noktada gerçekten iyi bir şekilde anlatmak isterim. Umarım merak edeniniz, umarım oyun yapmak isteyeniniz ya da yapanınız vardır. Mutlaka aşağı yorumlara bekliyorum. Yapıyorsanız tanışırız. Yapmıyorsanız bilgilendiririm efendim. Ee, güzel bir network olur bizim için de. İzlediğiniz ve beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.